Meclisin temel işlevi karar almadır. Yerel hizmetler konusunda vatandaşların yaşadığı belde ile ilgili temel politikaların geliştirilmesi ve karar almada ana rol meclise aittir. Karar organının bir parçası olarak meclis üyesi, meclis gündemine gelen konularla ilgili tartışmalara katılmak, görüş bildirmek ve oylamaya katılmak hakkına ve imkanına sahiptir. Karar alma sürecinde belediye başkanı, siyasal parti grubu ve belediye bürokrasinin etkisi meclis üyesinin iradesinin önüne geçmemelidir. Meclis üyesi, tüm seçmenlerin temsilcisi sıfatı ile sadece objektif kriterler çerçevesinde iradesini özgürce ortaya koyabilmelidir. Meclis üyeleri, şehirle ilgili temel kararlarda ilgili paydaşların görüşlerinin alınmasını, karar alma sürecinin katılımcı bir şekilde yürütülmesini gözetmelidir. Mecliste çoğunluk partisi üyeleri yanında muhalefet partisi üyelerinin de görüşlerini yeterli ölçüde ifade edebilmelerine imkan tanınması önem taşımaktadır. Meclis üyeleri, komisyon raporlarını yeterli sürede ve sağlıklı biçimde inceleyebilmelidir. Meclis üyesi, bir konu hakkında yeterli bilgi sahibi olamadığını düşündüğü durumlarda, ilgili birimlerden destek alabilmelidir. Meclis üyesi, gündeme gelen konular hakkında kararını vermeden aşağıda belirtilen kriterleri dikkate alması etkin bir karar alma için önemlidir. Kamu yararına uygunluk, etik kurallara uygunluk, hizmetle etkinlik ve verimlilik ilkesine uygunluk, stratejik plan ve performans programına uygunluk, kararın vatandaşların hayatına kısa, orta ve uzun vadedeki etkileri, kararın bütçeye etkileri, kararın kabul edilebilir, fayda maliyete sahip olması. Bilinçli bir karar verebilmek için tüm bilgilere açık olarak ulaşılıp ulaşılmadığı. Kamu yararına uygunluk. Kamu yararı, bir toplumun genel yararı veya menfaati anlamına gelir. Kamu yararı, genel olarak toplumun ortak çıkarlarını ve ihtiyaçlarını içerir. Bu kavram, toplumun refahı, güvenliği, sağlığı, eğitimi, çevresel koruma gibi geniş bir yelpazede değerleri içerir. Kamu yararı, bireysel çıkarların ötesine geçerek, toplumun genel faydasını gözetme ve koruma amacını taşır. Bu nedenle, kamu menfaati gözetilerek alınan kararlar ve uygulamalar, toplumun genel faydasını artırır. Adil bir sosyal düzenin oluşturulmasına katkı sağlar. Etik kurallara uygunluk. Kararların genel olarak kabul edilen etik ilkelerle uyumlu olması anlamına gelir. Etik, doğru ve yanlış arasındaki değerlendirmeleri içeren bir alanı ifade eder. Kararların hangilerinin kabul edilebilir olduğunu ve hangilerinin kabul edilemez olduğunu belirlemek için kullanılan bir kılavuzdur. Etik kurallara uygunluk, dürüstlük, doğruluk, adalet, saygı, şeffaflık, sorumluluk gibi değerleri içeren geniş bir yelpazede değerlere dayanır.
Etik kurallara uygunluk, toplumda güvenin ve saygının korunması için önemlidir. Etik olmayan davranışlar genellikle güvensizlik, itibar kaybı ve hukuki sorunlar gibi sonuçlara yol açabilir. Hizmetle etkinlik ve verimlilik ilkesine uygunluk. Bir hizmetin sunulması veya bir işin yapılması sürecinde kaynakların etkin ve verimli bir şekilde kullanılması anlamına gelir. Etkinlik, verilen hizmetin veya gerçekleştirilen işin amaçlarına ulaşma derecesini ifade eder. Bir hizmetin veya işin etkin olması, belirlenen hedeflere uygun şekilde ve gereken sonuçları elde ederek gerçekleştirilmesiyle ölçülür. Verimlilik ise, belirli bir kaynak kullanımıyla elde edilen çıktı veya sonuç miktarını ifade eder. Yani, daha az kaynak kullanarak daha fazla çıktı veya hizmet üretmek olarak tanımlanabilir. Etkinlik ve verimlilik, kaynakların optimum kullanımını sağlar, maliyetleri azaltır, kaliteyi artırır ve genel olarak performansı iyileştirir. Vatandaşların memnuniyetini yükseltir. Stratejik plan ve performans programına uygunluk. Kararların, belediyenin stratejik hedefleri ve performans ölçütleri ile uyumlu olması anlamına gelir. Stratejik plan, bir kurumun uzun vadeli hedeflerini, amaçlarını, politikalarını ve faaliyetlerini belirleyen bir dokümandır. Stratejik plan, kurumun vizyonunu, misyonunu ve değerlerini de içerir ve bu doğrultuda belirlenen hedeflere ulaşmak için izlenecek yol haritasını ortaya koyar. Performans programı ise, kurumun stratejik planındaki hedeflere ulaşmak için belirlenen performans ölçütlerinin takibi ve değerlendirilmesi için kullanılan bir araçtır. Bir kararın stratejik plan ve performans programına uygun olması demek, o kararın kurumun uzun vadeli hedeflerini ve performans ölçütlerini gözeterek alınmış olması demektir. Bu şekilde, kurumun stratejik hedeflerine ulaşma sürecinde kararlar doğru yönlendirilmiş olur ve performansı artırıcı etkiler sağlanır. Kararın vatandaşların hayatına kısa, orta ve uzun vadedeki etkileri. Kararın, belediye ve toplum üzerinde geçen zaman dilimlerinde nasıl bir etki oluşturacağını ifade eder. Kısa, orta ve uzun vadeli etkilerin önemi, karar alıcıların ve toplumun kararların sonuçları üzerinde daha kapsamlı bir bakış açısına sahip olmalarını sağlamaktır. Kısa vadede yararlı bir sonuç üreten karar, uzun vadede olumsuz bir sonuç üretebilir. Ya da tersi bir durum olabilir. Bu bakış açısı ile kararların toplum ve belediye üzerindeki, farklı vadelerdeki etkileri de değerlendirilebilir. Kararların daha sürdürülebilir ve uzun vadeli faydalar sağlaması hedeflenebilir. Ayrıca, bu etkilerin öngörülmesi ve değerlendirilmesi, stratejik planlamada ve politika oluşturulmasında da önemli bir rol oynar. Kararın bütçeye etkileri. Meclis tarafından alınan bir kararın veya yapılacak bir faaliyetin bütçeye nasıl yansıyacağını ve bütçe üzerindeki etkilerini değerlendirmeyi ifade eder. Bu analiz genellikle bütçe planlaması sürecinin önemli bir parçasıdır. Karar alıcıların mali durumu daha iyi anlamalarını ve stratejik bütçe kararları almalarını sağlar. Meclis kararının maliyeti, gerektirdiği kaynaklar, bu kaynakların nereden temin edileceği, finansmanın nasıl sağlanacağı analiz edilir.
Meclis kararının bütçe üzerindeki riskleri ve faydaları incelenir. Özellikle, kararın maliyeti aşma riski, beklenen faydalara ulaşma olasılığı, kararın uzun vadeli mali etkileri gibi konular değerlendirilir. Meclis kararının bütçeye etkisi üzerine farklı senaryoların oluşturulması ve bu senaryoların bütçe üzerindeki etkilerinin karşılaştırılması yapılır. Bu sayede, karar alıcılar farklı seçenekler arasında en uygun olanını seçme imkanına sahip olur. Bu analiz, bütçe planlaması sürecinde karar alıcıların bilinçli ve stratejik kararlar almasını sağlar. Ayrıca, kararların mali açıdan sürdürülebilir olup olmadığını değerlendirmek ve gelecekteki bütçe dengesini sağlamak için önemli bir araçtır. Kararın kabul edilebilir, fayda maliyete sahip olması. Kararın, getirdiği faydaların, yani olumlu sonuçların, maliyetine oranla makul ve kabul edilebilir düzeyde olmasını ifade eder. Bu kavram, belirli bir projenin veya hizmetin topluma sağlayacağı faydaların, bu faaliyeti gerçekleştirmek için gereken maliyetlerle dengeli olmasını amaçlar. Kararın toplum ve belediye için gerçekten değerli olup olmadığını analiz etmede önemli bir araçtır. Bu oranın dengeli ve uygun olması, kaynakların etkin ve verimli kullanımını sağlar ve sürdürülebilirlik açısından önemlidir. Bilinçli bir karar verebilmek için tüm bilgilere açık olarak ulaşılıp ulaşılmadığı. Meclis üyesinin, gündeme gelen konuyla ilgili tüm detayları, verileri, raporları ve diğer bilgi kaynaklarını tam olarak incelemesi ve anlamasını ifade eder. Gündemdeki konunun tüm yönleriyle anlaşılması, doğru kararlar alınması için önemlidir. Meclis üyesi, bilgiye erişimde herhangi bir kısıtlama veya engelleme olmadan, açık bir iletişim ortamı içinde hareket edebilmelidir. Meclis üyesi, topluma karşı sorumluluklarını yerine getirmek için, konuyla ilgili tüm bilgilere açık olarak ulaşmış olmalıdır. Bir belediye meclis üyesinin mecliste gündeme gelen konu ile ilgili tüm bilgilere açık olarak ulaşması, şeffaf, bilinçli ve sorumlu bir şekilde hareket etmesini ve demokratik süreçte etkin bir rol oynamasını sağlar. Meclis üyelerinin ulaşması gereken belgeler. Meclis üyesinin görevini daha etkin biçimde yapabilmesi için sahip olması ve ayrıntılı biçimde incelemesi gereken temel belgelerin yer aldığı kontrol listesi aşağıda verilmiştir. Bu belgeler meclis üyesinin şehir ve belediyenin yapısı, özellikleri, mevcut problemler ve gelecek hedefleri konusunda önemli bilgi sağlar. Meclis üyesine bilgi temelli ve bütüncül bir bakış açısı kazandırır. Karar alma kriterleri puanlama tablosu, buraya kadar anlatılan kriterlerin, karar alma sürecinde somut olarak kullanılması için kolaylık sağlar. Tabloda görüldüğü gibi sol tarafta kriterler ve sağ tarafta değerlendirme puanları yer almaktadır. Puanlama yüksekten düşüğe, yani beşten bire kadar olan yelpazede yapılabilir. Meclis üyesi, meclis gündemine gelen konuyu ve oluşacak kararı her bir kriter bakımından değerlendirir. Karar, kriteri oldukça karşılıyor ise puanlama beşe yaklaşır.
Karar kriteri karşılamıyor ise puan bire yaklaşır. Değerlendirme sonucuna göre her bir kriter için puan verilir. Tüm kriterler için puanlama tamamlandığında kararın toplam puanı ortaya çıkar. Toplam puanın yirmi dörtün üstünde olması karar için olumlu olarak değerlendirilebilir. Diğer taraftan bazı kriterler için düşük ve çok düşük puanların varlığı, karar üzerinde yeniden düşünmeyi gerektirir.